На душе тоска, душу излечи. Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи.
Belki bütün G T A severlerin bir hayali vardır. Yani hayal değil de bilmediği bir şey. Herkes bilir ama bir kişi bilmez. O da şu, göstereyim. Şimdi Allah Allah, hayır hayır hayır. Heh. Şimdi uçağı indirelim. Hatta uçağı şuraya götürün. Bakın haritadan da göstereyim. Gizem videosuna döndü. Da değil. Şurası. Tam burası. Şimdi Şunu şöyle park ettim ben. Tabi bu uçağı tekerlekleri de açmak lazım. Ha, indirdik. Şimdi Rocketman yazıyorsunuz. Bu önemli. Oraya doğru gidin. Bu ne M T A ne S M P, normal G T A San Andreas. Şimdi buraya geldiniz. Buranın açılmasını bekliyorsunuz. Tabi jetpack'iniz olduğu için yukarıdan gelin. Bu büyük bir uçak A T dört yüz. Şimdi bunu tabi iyi uçak kullananlar, e, sürebiliyor. Yani normal siz de sürebilirsiniz. Yani iyi sürenler, kötü sürenler de sürebilir. Ama yani zor söyleyeyim. Bunu gidip şimdi şeye indireceğim. Ondan sağır oldum. Direkt oyunun seslerini kapadım. Şimdi geri geri çıkacağız. Uçağı kaldırıyorum. Hadi bakalım. Hatta oyunun seslerini açayım. Hadi bakalım. Bak kalktı. Daha oyun oldu. Şimdi ikiye basarak da şunu kapıyoruz. Tamam, uçak şu anda düzeldi. Tabi tekstürler yüklendiği için biraz şey olabiliyor. Bulutların üstüne çıktık. Şöyle haritadan da ineceğimiz yeri tabii ki de ilk önceden bir işaretleyin ki absürt yerlere gitmeyelim. Şuraya in. Şimdi döndüm döndüm döndüm. Evet. Uçağın kontrolleri çok zor ya. Bir de buna ters uçmayı deneyeceğim. Ama biraz yukarı çıkmam lazım ki deneyeyim. Evet, Discord'dan küçük bir arama yaptık. Sorun yok. Şimdi bu uçağı oraya indiriyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Bütün havaalan, havaalanlarını gezdim. Yani güzel oldu bence. Şimdi uçağı da oraya indirmek daha da güzel olacak. Demin burada Yiğit aradı. Onunla da oyn- Aa bak, ayakları kapatmışız. İkiye basarak da, iki tuşuna basarak da ayakları kapayabilirsiniz. Aha, geldik. İki tuşuna basıyoruz ve yavaşlatıyoruz S'ye basıp. Şimdi buraya tabi bu uçağı nasıl indireceğiz?
İndiriyoruz mu? Lan hayır hayır hayır. Abi hayır. O kadar boş, yolu boşuna gelmek istemiyorum. Ve indirdim. İndiremedim. İndirdim. Abi ben indiririm bu uçağı ya. Dursa tabii be.
Прошу, отпусти.
Yes. İndirdim.